Hanım sözü dinleyin arkadaşlar. Ya ben yıldızsız gidemem derseniz, şimdi bakın mesela çok güzel bir şey göstereceğim orta konsolda. Mesela sola çeviriyorsunuz. O da hani bir yerden döneceksiniz. Mesela diyor ki bakın U yapacaksın ama işte şuradan soldan gir. Şuraya bir spot alabilir miyiz? Şöyle kamu spotu gibi. Hanım sözü dinleyin arkadaşlar. Bu arada bu güzel mekan için, güzel manzara için eşime Damla Güler'e buradan teşekkür ediyorum sizin adınıza. Sizi ve beni bu güzel manzarayla kavuşturduğu için teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi bir borç biliyorum arkadaşlar. Bu güzel manzarada E serisini, yani makyajlanan yeni E serisini sizlerle birlikte test edeceğim. Tasarım güzel değil mi arkadaşlar? Ben biraz daha böyle sportif bir tasarımı görüyorum burada. Daha önce hep Mercedes serileri hani böyle biraz orta yaş üstü kişilere hitap ediyordu ama makyajla birlikte Mercedes tamamen işi biraz daha sportifliğe vurmuş. E tabi bir de A M G donanım alırsanız işte kaslı bir kaputa kavuşuyorsunuz. İşte böyle büyük büyük hatlara kavuşuyorsunuz ve tabii ki yine led farlarımız böyle pörtlek gözleriyle bize bakıyor arkadaşlar ve önde yine A M G donanımda kocaman bir e, Mercedes amblemine kavuşuyorsunuz. Diğer donanımı alırsanız burada kocaman bir ön ızgara yer alıyor. E, tamponlar daha sportif. İşte yine böyle kaput kasları ön plana çıkıyor. Ya ben yıldızsız gidemem derseniz bir üst donanım var. Onu almanız gerekiyor. A M G donanımda kaputa yapışık Mercedes logosu var. Ama böyle bence daha güzel olmuş. İşte görüyorsunuz tamponlarda kocaman böyle büyük hava yarıkları var. Çok güzel. Ve ben hasta oldum. Yani şu janta, kolay kolay çift renkli jant sevmem. Kolay kolay böyle farklı jant grubu sevmem. Ama arkadaşlar bu jant grubu, özellikle A M G paketle gelen bu jant grubuna bayıldım. Kesinlikle bu arabayı alsam böyle bir jant grubu tercih ederdim. Şimdi bu otomobilde hemen içine geçmeden önce ufak tefek bir şeyler anlatmak istiyorum. Mesela otomobilin her yerinde, burada kaputların altlarında, arka tarafta, dört bir tarafında böyle kameralara yer verilmiş. Bu kameralar ne yapıyor? Otomobilin her yerine hakim olmanızı sağlıyor. Park ederken, geri geri manevra yaparken, bir yerden geçerken size acayip bir şekilde böyle büyük bir nimet sunuyor özetle. Şimdi mesela o kameralardan bir tanesi de burada. Onun da nimetini içeride anlatacağım. O da güzel bir detay olmuş. Yine Mercedeslerden alıştığımız işte krom böyle renkli kapı kolları geliyor ve tabii ki severiz. Bakımlı kapılar bizi burada karşılıyor. Bizi şımartmaya devam ediyor. Aynı şekilde arkada da öyle mi?
Tabii ki, tabii ki bir Mercedes klasiği arkada o şekilde. Şimdi boyutlara bakıyoruz. Boyutlarda çok az, çok az farklar var. Yani on iki milimetre uzamış, sekiz milimetre alçalmış eski nesile göre, eski makyajsız versiyona göre. Bu da tabii ki hani işte tampon değişimi vesaire. Ufak tefek değişimlerle bu otomobil. Yani yoksa makyajda çok büyük böyle boyutsal değişimler tabii ki bekleyemeyiz. Ama bence en radikal değişim arka tarafta olmuş. Gelin şimdi bir de arkaya bakalım. Dedim ya, en büyük değişiklik arka tarafta. Nerede? Gördüğünüz gibi stoplar değişmiş bu otomobilde ve önceki nesilde biliyorsunuz hepsi birbirine benziyordu. Bütün otomobillerin stop grupları birbirine benziyordu ve gördüğünüz gibi burada stoplar değişmiş ve kocaman iki tane böyle egzoz çıkışını andıran, andıran diyorum. Çünkü maalesef değil, fake bunlar, egzoz çıkışı değil. Andıran iki tane böyle bir difüzöre yer verilmiş. Ve bagaj hacmi bu otomobilde bence en önemli argümanlardan bir tanesi. Makyajda hacimsel olarak bir değişim yok ama gelin bir de içine bakalım. Bagajı buradan açabiliyorsunuz, içeriden açabiliyorsunuz, kumandadan açabiliyorsunuz ve güzel kocaman bir bagaj sizleri karşılıyor. Burada yedek lastik yeri boş arkadaşlar ama yine Mercedes'lerde sevdiğim bir özellik böyle. Abi manava gittiniz, aldınız bir şeyler, böyle hop, böyle plastik güzel bir kovaya sahip olabilirsiniz. Güzel bir detay. Bence hoşuma gitti. Öyle değil mi? Herke, herkeste olmalı. Bagajın altında lastik yeri var ama lastik orada yok arkadaşlar. Tamir kiti var. Oraya da bir şeyler koyabilirsiniz. İsterseniz burayı böyle e, ayakla açıp kapamasını kilitleyebiliyorsunuz veya bu alanı kilitleyebiliyorsunuz. Boş ver abi. Bagajı ne yapacağız? Biz her gün bir yere mi gidiyoruz diyebilirsiniz. O zaman gelin bir de arka bölüme bakalım ya. Arkada makam, makamda, makamıma geçelim. Makamda e, bu otomobil bana keyif veriyor mu? Bir bakalım, bir görelim. Şimdi her zamanki gibi ön koltuğu kendime göre ayarlıyorum arkadaşlar. Burada diz mesafesi iyi, baş mesafesi de iyi. E, koltuklar biraz daha aşağı alınmış. Bu şaft tüneli çok yukarıda. Arkada ne tür özellikler var? İşte havalandırma kısmını, sıcaklığını dahil, hızını dahil kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Malzeme kalitesi arkaya geçildiğinde de aynı kaliteyle devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi yumuşak malzeme var. Koltukların arkasında cepler var.
Yine burada bir tane kolçağımız var. Şunlar da şık bir şekilde açılan bardaklıklarımız. Ve deri ortası alkantara koltuklar var. Çok güzel. Çift parçalı cam tavan opsiyonu var burada. Ön taraf açılıyor, arka taraf sabit ama arka tarafın burada cam olması içeriye ferah bir atmosfer sağlamış. Böyle güzel özellikler var. Kaliteli görünüyor. Bir tane küllük bölümü var. Bir de çakmaklık girişimiz burada yer alıyor. Gelin bir de öne bakalım. Şimdi E serisi dışarıda farklılığını gösteriyor ama içeride Mercedes modellerine birebir benzeyen bir kokpit yapısı bizleri karşılıyor. Sadece değişim olarak sunabileceğim detaylardan bir tanesi bu gördüğünüz direksiyon simidi. Çift parçalı kola sahip. Altta da aynı şekilde çift parçalı kol var. İşte arkasındaki kulakçıklar değiştirilmiş ve geri kalan birçok kısımda son nesil Mercedes'lerdeki benzer kokpit yapısı var. Burada siperlikli bir gösterge paneli var. Çift parçalı ekran, yani iki tane ekran burada kocaman bir alana yayılmış durumda. Multimedya ekranı, gösterge paneli. Burayı isterseniz multimedya ekranını dokunmatik olarak kontrol edebiliyorsunuz. Yoksa burada joystick, touchpad sayesinde de burayı kontrol edebilme şansınız var. Geçişler oldukça güzel ve kamera opsiyonu bu ekranda çok güzel bir şekilde konumlandırılmış. Ayrıca işte navigasyon ve benzeri detaylara da bu ekrandan ulaşabiliyorsunuz. Navigasyon demişken artırılmış gerçekliğe sahip bir navigasyon sistemi var. Onu sürüşte anlatacağım detaylarını. Çok çok güzel özellikleri var. Onu da söylemem gerekiyor ve benim en çok beğendiğim detaylardan bir tanesi, mesela diyelim ki mesela geriye taktınız, sağa doğru çevirdiniz. Gördüğünüz gibi döndü kamera. Sola doğru çevirdiniz, yine kamera gördü. İsterseniz üç yüz altmış şekilde görebiliyorsunuz aracın her yanını. Önünde görebiliyorsun. Önde de tabii ki çevirdiğiniz zaman direksiyonu aynı şekilde dönüyor. Böyle güzel opsiyonları var. Ve üç yüz altmış şekilde sağını solunu her tarafını görebiliyorsunuz. Arka tarafta aynı şekilde. İsterseniz böyle de görebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Özellikle acayip beğendiğim detaylardan bir tanesi bu. Ve hani malzeme kalitesi konusunda çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Yumuşak malzemeler her yerde, deri detaylar her yerde. İşte burada bir tane mesela böyle fırçalanmış alüminyum görünümlü bir kaplama var burada. İşte burada yine ahşap detaylar var. Eşya gözleri çok güzel bu otomobilde. Burada hemen burada bir tane alana yer verilmiş. İşte burada hemen vitesin olmaması, yani vitesin burada hemen direksiyon arkasında olmasının avantajını burada göz olarak kullanabiliyorsunuz. Kocaman kapaklı bir göz var. Çift açılımlı bir tane burada kolçak size sunuluyor. Ve yan cepler de oldukça iyi konumda. Yani Buraya nereden baksanız iki üç tane yarımşar litrelik şişeleri koyabiliyorsunuz. Aydınlatmalar çok güzel. Şimdi özellikle bu otomobilde ben koltukları çok beğendim. Yan destekleri olsun, bel desteği olsun, e, baldır desteği olsun çok güzel. Bunların hepsini buradan otomatik olarak ayarlayabiliyorsunuz ve hafızalı opsiyon var. Yan tarafta da aynı şekilde hafızalı opsiyon var. Bunların hepsi opsiyon olarak satın alınabiliyor. Yani Mercedes burada baya baya doldurmuş özellikle bu arabayı. Yan destekleri baya baya iyi. Koltuk ısıtma opsiyonu var. Soğutma da büyük ihtimalle alınabiliyor bu otomobilde. Böyle güzel ayrıntıları otomobilde görmek gerçekten güzel. İç kısımda anlatacağım detaylar böyleydi arkadaşlar. Gelin şimdi en çok merak ettiğim sürüş nasıl? O hissiyat, eski hissiyat yerini nasıl bir şeye bırakmış? Makyajda neler değişmiş? Gelin bir de onlara bakalım. Belki de en keyifli olan kısma geçtim ben. E serisinin sürüşündeyim arkadaşlar. Özellikle virajlı bir yol seçtim. Biraz asfalt zemini bozuk. Onun için hani burada daha net şeyler algılayabilmek için bu yolu seçtim özellikle. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim, yani konforlusunuz her konuda, her detayda konforlusunuz. İşte sürüşte konforlusunuz. Performanslı sürüş yaparsanız bile konforlu bir yapı size sunuyor Mercedes'in E serisi. Burada hangi makine geliyor derseniz eğer bir altı yüz altmış beygir üç yüz altmış torka sahip bir makine geliyor. sıfır yüzü sekiz nokta dokuz saniye ve dokuz ileri G-Tronic şanzımanla geliyor. Şimdi baktığınız zaman kağıt üzerinde böyle baya baya güçlü görünüyor ama işte bunu Mercedes size öyle hissettirmeden sunuyor ki, ama keşke biraz daha böyle dinamik olduğunu, sert olduğunu gösterebilseydi. A M G paket jantlarımız var, ince yanaklı lastiklerimiz var. Biraz böyle zemin kötüleşince özellikle ön takımdan ciddi sesler gelebiliyor. Yani ön süspansiyondan ciddi sesler gelebiliyor. O yüz altmış beygirin gücünü nerede alıyorsunuz biliyor musunuz? Mesela buradan sport moduna geçelim. Hemen gaz tepkilerim daha da iyi oldu. Ve tabii şanzıman daha üst devirler çevirip size öyle hizmet veriyor. Biraz daha hızlandı şanzıman. Yani hiç fena değil.
Yani sport modunda özellikle Eco moduna göre biraz daha değişim var. Eco moduna aldığınız zaman işte gaz pedalı tepkileriniz yavaşlıyor. İşte şanzıman geçişleriniz yavaşlıyor. Daha böyle sakin moda geçiyorsunuz. Konfor modunda ise motor konfor, direksiyon konfor modunda biraz daha yumuşadı. E S P'de konfor moduna geçiyor ama sport moduna geçtiğiniz zaman işte direksiyon sertleşiyor. Süspansiyonlarla ilgili herhangi bir değişim yok. Bunun altına çizeyim. Ama şanzıman, direksiyon ve E S P sisteminin sport moduna adapte olduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi E S P'yi kapatabiliyorsunuz ama tamamen devreden çıkaramıyorsunuz. Bu bir Mercedes gerçeği maalesef. Tamamen güvende olmanızı istiyor. Güvende tutmak istiyor sizi. Bunu belirteyim. Bunun yanında şimdi abi ne kadar ekonomik? Bence çok ekonomik. En ekonomik Mercedeslerden bir tanesi bence bu otomobil. Şimdi yaklaşık üç yüz dört yüz kilometrede kullanıyorum bu aracı. Şehir dışındayım. Şehir dışı ortalama dört nokta sekiz litreye kadar düştü. Yani fabrika verilerine acayip yakın seviyedeyim. Hatta işte biraz daha sakin kullanırsam düşürebilirim bunu daha aşağıya. Şöyle bir anekdot da paylaşayım. Mesela dokuz yüz kilometre bir depoyla sekiz yüz yetmiş kilometre menzil varken aldım. Ve şu an sekiz yüz seksen kilometre gösteriyor ve dört yüz kilometre yol yapmış durumdayım arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak bu depoyla bin üç yüz bin dört yüz kilometre çok rahat. Daha sakin kullanırsanız çok daha fazlasını yapabiliyorsunuz. Böyle güzel özellikleri, böyle güzel detayları da var tabii ki E serisinin. Şimdi gelelim konfora. Konfor konusunda diyorum ya, bu ince yanaklı lastikler ve büyük jantlara rağmen konforlu bir yapı sunabiliyor. Sadece sadece zemin çok bozulduğu zaman işte işler biraz daha değişiyor. O zaman süspansiyon sistemi biraz sizinle sohbet etmeye başlıyor. O da tabii normal karşılanacak bir durum bence. Şimdi bakın mesela çok güzel bir şey göstereceğim orta konsolda. Mesela sola çeviriyorsunuz, kamera açısı değişiyor. Sağa çeviriyorsunuz, arka kamera açısı değişiyor. İleriye aldığınız zaman yine sola da çevirdiğiniz zaman kamera açısı sola veya sağa dönebiliyor. Bu da güzel <laughs> özelliklerden bir tanesi. Özellikle mesela bir rota kurdunuz. Rotada gitmek istiyorsunuz. Rotada hani bir yerden döneceksiniz. Mesela diyor ki bakın U yapacaksın ama işte şuradan soldan gir. Şu caddeden gir. Şu sokaktan gir. Oradan U yap. Size diyor böyle görsel olarak da aktarabiliyor. Veya işte ne bileyim bir e, kırmızı ışığa geldiniz. Çok dibine yanaştınız. Buradaki şu hemen şurada olan e, kamera açılıyor. O kamera açıldığı zaman da hemen otomatik olarak size işte ışığın e, kırmızı yandığını, yeşil ne zaman yanacağını buradan takip ediyorsunuz. Bu ekrandan takip edebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Şimdi çok kısa biraz daha böyle yol tutuşla ilgili anekdotlar vermek istiyorum. Onun için sport moduna geçeceğim. Individual modu da var bu arada. Individual modunda istediğiniz şekilde yani motorunu, direksiyonu ve E S P modunu istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi sport moda gelelim tekrardan.
Güzel. Yani ben işin açıkçası çok beğendim. Yol tutuş konusunda da iddialı. Ama mesela sadece şöyle bir noktaya takıldım ben. Hani mesela çok keskin virajlarda özellikle asfalt zemini bozuksa biraz böyle önden kayma yaşatıyor, hissettiriyor yani. Ben önden gideceğim, ön taraftan kayacağım. Bunu size hissettiriyor. Onun dışında tadından yenmez. <laughs> Çok eğleniyorsunuz. Yani özellikle kombine virajlarda sizi çok iyi destekliyor. Rigid bir gövde yapısı var. Hani böyle çok e, sallanan bir yapı yok. Rigid, gayet attığınız zaman direkt hop viraja konuyor kendisi. Şanzıman sport modunda özellikle üç bin devir bandında vites atabiliyor, vites düşürebiliyor. Bu da güzel yani öyle ben atmam, dizel makineyim ben, ben oralara gelemem demiyor kesinlikle size. İyiydi, daha iyi olmuş. Özellikle görünüm ihtiyacı vardı değişim için. Yani daha böyle eskiden daha görünüm olarak böyle kalantor dediğimiz olay var ya, işte o kalantora benziyordu. Yani kalantor görünüyordu. Ama biraz daha böyle sportifliğe ihtiyacı vardı. Çünkü rakibi B M W'de beş serisi baya baya artık fit ve atletik bir vücuda kavuştu. Daha sportif görünüyor. İşte biraz daha böyle e, sportif rakibi çok fazla olduğu için Mercedes'in de bu böyle bir değişime ihtiyacı vardı. Orada da işte otomatik olarak E serisi böyle bir makyajla kendini geliştirmiş oldu. Şimdi Mercedes dediğiniz zaman güvenlik asla ve asla elden bırakılmıyor. İşte burada şerit takip asistanından adaptif cruise'a, işte kör nokta asistanından e, acil fren destek sistemine kadar birçok farklı işte güvenlik donanımı size sunulmuş oluyor. Yani adeta donanım olarak, işte güvenlik listesi olarak böyle aracınızı istediğiniz gibi aa şu da yokmuş dedirtmeyecek kıvama getirebiliyorsunuz, doldurabiliyorsunuz. Öyle güzel opsiyonları var kesinlikle otomobilde. Şimdi fiyat konusunu arkadaşlar belirtmeyeceğim. E, mutlaka videonun altındaki açıklamaya yazarız. E, oradan takip edersiniz. Çünkü bunu anlatırken aracın fiyatı böyle artıp azalıyor. Borsadaki e, denge gibi oldu böyle. Bir artıyor, bir azalıyor, bir bir şeyler oluyor. O sebepten dolayı çok böyle söylemek istemiyorum. Hani montaj yaparken böyle aa yüz bin lira zam gelmiş diyebiliyoruz otomatik olarak. Makyajla birlikte özellikle E serisi hani hem tasarım olarak değişti hem de daha dinamik. Özellikle bu makine geldikten sonra, bir önceki nesille birlikte bu bir altı dizel makine geldikten sonra daha dinamik oldu. Daha dinamik bir yapı sundu. Bu sebepten dolayı daha çok böyle hani Eskiden orta ve üst yaş e, kullanımında tercih ediliyordu. Şimdi o yaş yapısı biraz daha gence doğru geldi. Yani rakiplerin de tabii bunda etkisi, katkısı büyük. Hani o yaş konusu biraz daha, yaş skalası biraz daha aşağı indi. Yani özellikle mesela bir makam şoförüm olsa yani çok fazla sen geç arkaya ben kullanayım diyebilirim. Yani keyif aldım. Özellikle keyif aldım testlerden bir tanesiydi. Umarım siz de keyif almışsınızdır. E, aklınıza takılan sorular var mı? Ben de tüm detaylarını anlatmaya çalıştım kısa süre zarfında. Abi şunu da anlatmadın, bunu da es geçtiğiniz detaylar varsa onları belirtin. Ben de anında size oradan sorularınıza cevap vereyim. Takip ediyorum. Birçoğunuz beni takip etmeden videolarımı izliyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olun, beni takip edin. Bir başka eğlenceli testte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.